Günaydın. Sizi sabahın köründe sahilde açmayalı çok olmuştu. Ama böyle bir hafta başlangıcı oldu benim için, vlog başlangıcı. Aslında bugün Perşembe günü, çok da ayın ortası. Ama benim için pazartesi gibi çünkü benim ilk iş günüm. Heyecanlıyım. Yani çok uzun zaman oldu gerçekten. 3 haftadır işe gidemiyorum ameliyattan dolayı. Şu an böyle size de hemen günaydın demek istedim. Bu haftaya hoş geldiniz. Bu hafta yapmak istediğim çok şey var. Yapabilir miyim bilmiyorum. Bu haftadan kastım Perşembeden pazara kadar. Yani yapabileceklerimi, yapamadıklarımı her şeyi birlikte gördüğümüz bir hafta olacak. Umarım her şeye enerjim yeter. Şu anlık böyleydi. Size buradaki bu vapur trafiğini de göstermek istiyorum. Şu an çok fazla vapur var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir sürü vapur var şu an. Burada hepsini size göstereceğim. Ha, normalde burada bu kadar vapur olmuyordu. Şu an hepsi birbirine girmiş <laughs> durumda. Herkese merhaba. Ben geçen hafta evde olduğum süreç boyunca sürekli kargo bir şeyler sipariş verdim. Ve sürekli bir kargo aldım. İki tanesini siz yokken açtım geçen hafta. Şimdi bunları açacağım yeni. Bir tane bikinim geldi ama o annemde şu an, çünkü annem bana aynı zamanda örgü bikini örüyor ve ölçüsünü almak için onda şu an o. Diğerlerini doğum günüm için söyledim. Şöyle göstereyim. Bir böyle sayılı 2 ve 6 var bir de burada. Bunlar mumlarım. 26 yaşına giriyorum artık önümüzdeki hafta. Onu doğum günü vlogunda göreceksiniz. Çünkü henüz daha elbise de almadım. Onu da birlikte seçeceğiz. Bir de böyle şeffaf balonlar aldım. Yani aslında bunun içinde baloncuk var, şeyim varmış gibi görünüyordu. Görselini şuraya koyarız. Böyle pul pul varmış gibi. Ama yoktu. Ama deprem bölgesi satıcısı. Asla kötü bir yorumda bulunamam yani. Ama altına ben kendim evde el işi kağıdım, kartonum gibi şeyler var. Onlardan içine şey yapacağım. Çünkü gold bir konsept istiyorum. Bunlar da bikini olması lazım. Geçen hafta çok fazla bikini sipariş verdim. Boyundan bağlamalı. Alttan da böyle ipleri geliyor. Şöyle şöyle bağlayabileceğiniz gibi. Bunun da giyilmiş görselini, mankenin görselini buraya koyarız yine. Bu bir. Bu da yine aynı model. Hepsi Trendyol Milla'dan bu arada. Bence dokuları falan da çok güzel şu an. Bu da aynı modelin renklisi şu şekilde. Aynı model demeyeyim de yani burası böyle. Uzak yukarıda kalmışsınız. Ben açarken görüyorsunuz falan sanıyorum. Bu böyle desenlisi. Bunun da iplerini yine gövdenize bağlıyorsunuz. Onun da görselini koyarız. Üçüncü olan. Sadece şundan emin oldum. Şu şeyden emin olamadım. Bunun göğüs kısmı çok büyük geldi. Yani Umarım çirkin durmaz. Neyse, deneyince göreceğiz. Bu da bu şekilde, rengi çok çok güzel. Ortası açık olan bir bikini. 3 Bu da böyle. Şuradan biraz dekoltesi var. Böyle bir bikini üstü, yüksek bel. Ben yüksek bel bikini üstlerini çok seviyorum. Gerçekten altlar çok bana göre değil. Bunlar resmen aynı renk gelmiş gibi. Bu şekilde kenarları dekolteli olan bir bikini altı. Benim böyle siyah ve turuncum vardı zaten. Allah, bunu nasıl giyeceğimi inanın hiç bilmiyorum ama yani arkadan dolamalı falan, yani görselini koyarız ama deseni çok güzelmiş gerçekten. Yani şöyle çaprazımsı geliyor bu. Yani şöyle yukarıya geliyor. Göz asla anlatamadım. Ben de nasıl giyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten yer bitti bu evde. Ay yamuk durduk. Hemen onu içeriye alalım. Aşkım, ne işin var oralarda senin? Anne balkonu açtı yemek yaparken sen de hemen bunu fırsat bildin değil mi? Sen de bunu fırsat bildin hemen. Hemen fırsat bildin bunu. Hayır, hiçbir yere inemezsin.
Filmlere daha da yaklaştıracak. Devasa panoramik ekranlar sizi filmin sahnesindeymiş gibi hissettirecek ve sürükleyici sesi buradan saracak, saracak ve saracak.
Günaydın. Dün sinemaya gittik. John Wick'i çok beğenmedik açıkçası. Çok büyük bir hevesle gitmiştik ama yani biraz daha dördüncü filmi dövüş filmine dönmüştü. Yani izledik ama böyle çok keyifli değildi. Öyle söyleyeyim, çok da umurumdaydı John Wick'in bu yorum. Her neyse, <laughs> şimdi de eşyalarımı aldım. Sabah size vaktim olsaydı yanımda neler koydum gösterecektim ama gösteremedim. Vaktim yoktu, geç kalıyordum. Şimdi servis bekliyorum. Hadi gel.
Bu şekilde olmaz ama. Dur şimdi kaldıracağım, orada yiyecek. Bir saniye.
Oğlum bir fotoğrafa bak, fotoğrafa. Ay ay.
Çekiyorum.
Puppet bak.
Al al.
Hı, hadi ye. Yanmasın.
Herkese hafta sonundan merhaba. Biz şimdi basketbol oynamaya çıkıyoruz. Öyle ay burnum çok güzel çıkıyor. <laughs> Sürekli kendime böyle yandan bakıyorum. Çok öptüm. Basketbolda görüşürüz. Ot Festivali'ne geldik. Aa, çiçeklerin güzelliğine bak. Ot Festivali'nden sonra birazcık Alaçatı sokakları. Biz şimdi Çeşme'de biraz da güneşlenmeye geldik. Size başını çekemedim. Dün size hiç çekememiştim. Bu sabah da dün çok karışıktı zaten, çekmeme de hiç gerek yoktu. Bugün de Ot Festivali'ne geldik. Ot Festivali'nden sonra da şurada hemen denizi görüyorsunuz. Birazcık denize çıkacağız, hava alacağız böyle. Güzel bir aile zamanı. Size de biraz Ot Festivali'ni gezdirmek istemiştim. Yani böyle şu anlık her şey yolunda, çok güzel bir hafta sonu oluyor. Haftaya sınav haftası var, ne yapacağım bilmiyorum. Böyle. Helikopter geçiyor. Neyse biz birazcık aile zamanı geçirelim. Çok öpüyorum. Sanatsal durdun yine be. <laughs> Yusuf Güney klipleri gibi. Anne Begomil'in büyüklüğüne bak. Ben uyumuşum. Şimdi bu cildim artık çok canımı sıkmaya başladı. Bugün bir maske günümüz. Hem saçıma hem de cildime yapacağım. Gerçekten çok bunalmış durumdayım. Birazcık bugün hem duş hem bakım günü hem de aynı zamanda yüksek lisansım olduğum için ders çalışma günü. Saat daha öğlen, erken kalktık sadece. Yani böyle şimdi şu cildimdeki şu karmaşıklığı çözmek istiyorum artık. Ve bir kahvaltı yapmak. Yani böyle. Çok öptüm sizi.
Günaydın. Çok gözümü açamıyorum. Oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama çok huzurlu bir ortam var burada. Ben şimdi işe gidiyorum. Bu haftayı burada sonlandırmak istedim. Beraber geçirdiğimiz çok güzel bir 4 gündü. Bu 4 günü benimle geçirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi de huzuruma eşlik ettiğiniz için. Hepinizi çok öpüyorum. Dünün kısa bir özetini geçeceğim kapatmadan önce. Dün hep evdeydim. Uyudum, dinlendim, ders çalıştım. Birazcık bakım yaptım. Bakım kısmına şahit oldum ama sonrasında bir kendimi anlatıyorum serisi çektim. Kendimi anlatıyorumdan sonra erkek arkadaşım geldi, onlarla dışarıya çıkacaktık falan derken oraları çekemedim. Bu hafta birazcık eksik oldu. Kusura bakmayın, birkaç gündür. Cumartesi ve pazartesi eksik oldu. Zaten 4 gün çekecektik. Her neyse, yine de izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Size çok güzel bir hafta geçirin.